Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya giden ve Milli Eğitim Bakanlığı önünde basın açıklaması yapmak isteyen özel sektör öğretmenleri polis müdahalesiyle karşılaşmış ve dokuz öğretmen gözaltına alınmıştı. Ankara'da seslerini duyurmak için öğretmenlerin sorunlarının çözüm noktasında destek veren Eğitim Bir Sen Şanlıurfa Şube Başkanı İbrahim Coşkun, hak talebinin verilmesi gerektiğine dikkat çekti. Konuyla ilgili Kanal Urfa muhabirlerinin sorularını yanıtlayan Başkan Coşkun şu ifadelere yer verdi.
Özel sektörde çalışan öğretmenlerin bir eylemi oldu. Sözde özel sektörde çalışan öğretmenler ne istiyor? İstedikleri haklar yapılabilecek şeyler mi?
Bildiğiniz gibi devlette öğretmenlerimiz var. Özel sektörde de yüz binlerce çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Bunların isteklerini tabii ki isteklerini dile getirmek için seslerini bazen yükseltmek, bazen eylemlerde bulunuyorlar. Bu talepleri tabii ki haklı talepler. Nedir işte biz de hepimiz biliyoruz. Çoğu asgari ücret düzeyinde ücret alıyor. E, maaşları genelde on aydır. Biliyorsunuz iki ay eğitim öğretime ara verildiği için onlar da mecburen ücret alamıyor. S G K primleri hem eksik hem de bazen düşük yatırılıyor. E, S G K'da en az bir yıl gir çık yapıyorlar. Resmi tatillerde genelde izin tatil yapamıyorlar. Çoğu haftada altı gün ortalama on saatten çok çalışıyor. Gerçekten de öyledir. Belli bir mesaileri yok. İhtiyaca binen her an e, ulaşılabilir olmak zorundalar. E, belli bir iş tanımı yok. Angaryası gerçekten fazla. En azından öğrenci başına e, nereden bakarsanız otuz binden bahsedilen bir ücretten e, bahsediliyor. Dolayısıyla bu öğretmenlerimize de gerçekten e, hakları olan ücretin mutlaka ödenmesi gerekir. O yüzden bu bahsettiğim sorunlar çözümüne e, yönelik e, çözüm üretilebilecek e, konulardır. O yüzden biz de buradan hem yetkililerimize hem Milli Eğitim Bakanlığımıza sesleniyoruz. Gerçekten özellikle ekonomik verilerin yüksek olduğu, geçinmenin zor olduğu bu süreçte bu öğretmenlerin de ellerinden tutulup bu sorun ve sıkıntılarının bir an önce giderilmesi için e, gereğinin yapılmasını biz de buradan yetkililerden istiyoruz.
Peki öğretmenlerin eylemine müdahale ve sonrasında yapılan gözaltıları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, tabii ki sorunlar olduğu zaman bazen üst perdeden dinlendirme adına eylem yapılması normaldir. İnsanların sorunları, sıkıntıları var, bunu dile getirmesi gerekir. Yani eyleme müdahale edilmemesi gerekir diye ben düşünüyorum. Çünkü bu konuda eylem e, kimseye zarar vermedikten sonra, etrafa sıkıntı yaratmadıktan sonra kendi sorun ve sıkıntılarımızı e, büyük bir sesle e, kamuoyuna sunma adına, basına sunma adına, dikkat çekme adına, kamuoyu oluşturma adına e, yapılıyorsa bunlara tabii ki izin e, verilmesi gerekir ki en azından bu sorunların çözümüne yönelik çözüme yetkin olan insanların buna mutlaka çözüm bulması gerekir diye düşünüyorum.